Düzce Ticaret ve Sanayi Odası heyeti, yaşanan deprem felaketinden dolayı yıkımın gerçekleştiği ilçelerden biri olan Elbistan'a ulaştı. Altı araçtan oluşan konvoy ile bölgeye ulaşan Düzce Ticaret Sanayi Odası depremzedelere ve yardım ekiplerine on bin adet sıcak çorba ikramında bulundu. Depremzedelerin acısını en derin şekilde hissettiklerini söyleyen Düzce Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık, yaşanan üzüntünün tarifinin olmadığını, depremzedelerin acılarını iyi anladıklarını ifade etti. Bıyık, acıları acımızdır. Bu nedenle deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz dedi.
Erdoğan Başkanım, bugün kaç kişilik çorba veriyoruz?
Bugün inşallah on bin kişiye çorba dağıtacağız. İnşallah. İnşallah. Allah'ın izniyle.
Abi alın alın.
Abi elli altmış kişi var, Türkiye'ye getiriyorum.
Ne abi?
Ekmek, ekmek.
Abi ekmek.
Abi kaşık istiyor musun?
Abi bizim var, her şeyimiz, ekmeğimiz yok. Gel Ankara'dan bitti onlar.